Evet, şu anda da hafif yağmur çiseliyor. Böyle kazıklarım var. Onları diktim. Niçin diktim? Çünkü şu sırada sırık domateslerim var. Sırık olmasa bile o domatesleri de alacağım, ip alacağım. Aynı zamanda salatalıklar var. Bunlar yer salatalık gerçi ama alıp almamakta kararsızım. Alabilirim muhtemelen. Şu ileride, şurada ve şurada da gözüküyor. Bunlar sırık salatalık. Bunların mutlaka ya sıra ya da ipe dolanması gerekiyor. Oturağı tercih ediyorum. Genellikle fasulye olsun, domates olsun ama burada öyle bir uygulama yaptım. Burada biberler var. Biberleri de ip alacağım. Ama biraz büyümelerini bekledim. Ve şurada görmüş olduğunuz ay çekirdekleri var. Karşıda da aynı şekilde sıra halinde ay çekirdeği dikmiştim. Ay çekirdekleriyle bir böyle bir böyle geçirerek onları rüzgardan sallanmalarını ve düzgün bir sıra halinde durmaları için iple böyle böyle yapmış olacağım. Başka bir amacım yok. Şeyler odunsu bir yapı, yarı odunsu bir yapıya sahip oldukları için bunlar aslında şeyi istemiyorlar. İpe bağlanmak istemiyorlar. Bu sadece benim tercihim. Yapmamak da sizin vereceğiniz bir şey. Böyle şu aralarda boşluklar var. Onlar da şeyler için, salatalıklar için bırakmıştım ama artık gerek kalmayacak. Devam edecekler. Nasıl yaptım bu kazıkları? Şurada kazıklarım var. Sağ olsun Çatalçam'da verdiler bunları. Şimdi 4 tane kazığa ihtiyacım olacak. Öbür tarafta çukur açtım. Onları alayım bir. 3 oldu. Ha gayret, bir tane daha. Evet, şöylece 4 tanesini alalım. Evet, 4 tane kazığımızı aldık. Şimdi çok ayak altı gibi oldu ama şurada belle çukurlar açtım buraya. Tam karşı hizasına gelecek şekilde. 3, 4 belle. Burası bayağı sert bir toprak. Açması zor. Bir tane de şurada var. Evet, kaç oldu? 4'ten fazla mı? Yok, 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şimdi bunlara kazıkları koyup üzerlerine çiğneyerek sabitlemeye çalışıyorum. Yağmur da yağıyor. O işi biraz kolaylaştırdı. Yağmurdan sonra çökecek ve iyice sıkışmış olacak. Şimdi çekebilirsem iplerini şimdi çekeceğim yağmur bastırmazsa. Bakalım, hadi bismillah.
Bunların ucu şöyle sivriltilmiş, hazır, daha önceki hazırlanmış. Şu şekilde koyuyorum. Kenarına ayırdığım toprağı üzerine döküp ay çekirdeğinin yapraklarından tam gözükmeyebilir. Şöyle bastırıyorum. Önemli olan şöyle biraz dik durması. Sonra toprak pekiştiği zaman zaten o da sıkışıp oturacak. Delik açıp sokmak ya da yumuşak toprağa ilkbaharda kazığı iterek sokmak mümkün olabilir. Ama şu anda öyle bir imkana sahip değilim. Düz kazık olsa şu üst kısmından şöyle bir şey geçirip metal şöyle indire indire kazık çakılabilir ya da bu kısmına bir şeyle vura vura indirilebilir ama dediğim gibi toprak çok sert. Artık yağmurlarda yok. O yüzden bu mümkün değil. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Devam edeceğim. Ayakkabılarım bayağı çamur oldu. Gerçi burada giymek için aldım ama burada çizmelerim vardı. Maalesef çizmeleri ters koyuyorum içerisine herhangi bir böcek ya da yağmur suyu girmesin diye ama bir tanesi yan dönmüş. İçerisi bayağı cıvık cıvık su olmuştu. O yüzden çizmeleri kullanamadım. Mecburen bunları kullandım. Bugün yağmur yağmasaydı zaten sulamaya gelecektim. O yüzden Allah böyle büyükten kurtardı. Zaten acize binaen gönder diye Ya Rabbi diye dua etmek lazım. Burada ayçiçeklerinin de yavaş yavaş kelle oluşturmaya başladığını düşünüyorum. İnşallah sarı sarı açıp bahçemize dölleyici böcekleri, özellikle arıları çekmesi için. Bir de şu var aslında, bu ayçiçeklerinin ben bu yapraklarını hep kopartırdım çocukluğumdan beri. Alıp tavuklara verirdim. Tavuklar da koşa koşa yerlerdi. Çok hoşuma giderdi. Burada birincisi tavuk yok. İkincisi bunları aldığınız zaman çok boyuna gidiyor. Çok uzuyorlar o zaman. Yani benim boyumdan uzun oluyorlardı. Şimdi burada boyuna gitmeleriyle ilgili herhangi bir beklentim yok. Artı tavuklarım yok. Ama yine de el alışkanlığı, şunları alalım. Alsanız da olur, almasanız da olur. Evet, burada Sarmaşıklı bir ot var. Bu ot bulduğu bitkilere sarılıyor. Özellikle uzun boylu bitkilere. Geçen birisiyle de konuşuyorduk. Allah'ın hikmeti bir diyelim. Evrimcilerin dediği gibi evrim bunları mı takip ediyor? Doğana böyle mi ayarlıyor arkadaş? Ha, biz Allah'ın hikmeti diyelim. Ne ekerseniz ekin onunla ilgili bir yabani ot yanında büyüyor arkadaş. Fasulye ekin yaprağı fasulyeye benzeyen. Domates ekin yaprağı domatese benzeyen. İşte ne bileyim böyle uzayan bir bitki dikiyorsunuz. Lan nereden haber alıyor? Ne yapıyorsun? Bu sefer böyle sarmaşıklı bitkiler. Aha bakın şurada göründüğü gibi sarmaşıklı dolaşmış, kopartmışım zaten altını daha önce de. Sarmaşıklı bitki bunları böyle dolanarak çıkıyorlar. Yani evrimciler size diyorum. Hadi yağmur iyice artırdı. İpleri çekemeyeceğim gibi gözüküyor. Islanmaya başladım. İnşallah bakalım yarın ip çekmeye geleceğiz geri. İnşallah. Evet, şu anda 6.30 pazar günü. Dün yağmur yağmıştı. Kazıkları koymuştum. Yetiştiremedim. Şimdi iplik getirdim. Biraz bir şeyler çıkmış. Onları aldım. Bunlara iplik çekeceğim. Aynı zamanda suları da getirdim. Sağ olsun Taha yardımcı oldu. Ondan sonra şu anda oraya sabitleyeceğim. Görüntü almak için. İpi çekeceğim. Şu anda ayaklarımda feci şekilde çamur topluyor. Çizmelerin içi dünden hala yaşlı. Ters çevirdiğim halde kurumadı. Çünkü güneş yok. Dolayısıyla kuruması zor. Aynı zamanda şey verecektim. Gübre verecektim. 15 günde bir gübre veriyorum ama biraz hem toprak ıslandı, uyandı. Kökler daha doğrusu tam gübre almak için şey. Bugün çok aşırı yağdı. Yani aşırıdan kastım bu mevsimde yağmaması gereken şekilde yağdı. Toprak şu anda tamamen kandı suya. Bu çok güzel bir şey. Tabii nohutlar için iyi olmadı. Nohutlar çünkü artık çiçeğe döndüğü için su istemez, suyu da sevmezler. Bakalım. Nasip inşallah güzel oldu.
Şimdi biraz da yakından göstereyim. Şu şekilde boğazın birisine düğüm attım. Bunu bu şekilde sardım. Ondan sonra yukarı bağladım ve bu şekilde oldu. Çok istediğim gibi olmadı. Çünkü eskiden buraya ip yerine tel kullanıyordum. Şu anda telim yok. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şeylerde problem yok. Domateslerde. Ama salatalıkların bulunduğu kısım biraz tabiri caizse bel verdi. İndi aşağıya. Şöyle iniyorlar. İstediğim gibi olmadı ama dediğim gibi yaş yağmur ayaklarımda çok kötü. Ancak bu kadar yaptım. Şöyle gergin durması lazım. Yedek bir tane de ip aşağıya koydum. Oradan gerdiriyorum ama yine de gerilmiyor. Hala şu anda gergin ama beceremedim nasıl olduysa. Bakayım bir daha gerdirmeye çalışacağım. Şöyle gerdirmeye çalıştım ama olmadı. Salatalıkları da şu şekilde aşağıda boğazından yaptım. Onlar da şöyle durması gerekiyor normalde. Şöyle dik durması gerekiyor ama keratalar ring iniyor aşağıya. Çünkü şurası bak bırakıyorum indi aşağıya. O yüzden oluyor. O tarafı da gerdirdim ama bir türlü beceremedim. Şöyle gerdirme ipi çektim buralara. Şunlar için. Ama yine de fazla gerilmiyor. Çekince de öbür taraftaki de geliyor üstelik. Bakalım. Bir yol daha bulacağız. İnşallah. Evet, şimdi ip almayla ilgili bir şey göstermek istiyorum. Ne yaparsan yap, koltuk çıkıyor. Bu koltuk sevdasında bir türlü kurtulamadık. Onlar koltuk çıkartmaktan, ben kopartmaktan. Bu otlar da hakeza aynı şekilde. Domates var. Domatesin hemen altından Bunu kopartıyorum. Mesela bu koltuk, buna kıyamadım. Bunu hemen şöyle toprak ıslak buraya sokuyorum. Tutarsa tutar. Atmaya da kıyamıyorum. Bunları da koparttık. Bunları neden kopartıyoruz? Bir, topraktan gelecek mantariyal, bakteriyel hastalıkları minimize etmek için alıyoruz. Artı bunlar artık zaten daha işlevini bitirdi. Çünkü buradaki amaç bunu beslemekti. Şu anda bunun yapacağı iş bitti. O yüzden bunu koparttık. Şimdi yukarıdan şuradan bir tane düğüm atıyorum. Rastgele bir düğüm. Bu bildiğim bir şey değil. Yani bildiğim bir şey değil ki bilimsel bir şey olup olmadığını bilmiyorum. Sadece şu boğazını boğmasın. Geniş alıyorum. Sonra tekrar tersten geçirerek ipi bir düğüm daha atarak sıkıştırıyorum ve sıkışıyor. Ondan sonra bu burada kalıyor. Şimdi bunu yukarı doğru çektiğim anda buradaki herhangi bir dala takılacak ve duracak. Şimdi bunu şu şekilde dolaştırıyorum. Kafasına göre. Kafasına doluyorum. Ondan sonra şunun boyunca ne kadarsa geldim. Boyunu ölçtüm, burası geldi. Yukarıki ipe de bir düğüm atacağım. Böylece bu burada durmuş olacak. İki elimle düğüm atmak zorunda olduğum için mecburen tripodla yere sabitledim. Bu yüzden bu şekilde. Şöyle göstereyim yakından. Evet. Bu burada şöyle geniş bir şekilde düğüm. Bunu sardırdım. İp geliyor. Yukarı bir düğüm attım. Yukarı bir düğüm attım. İp buradan geliyor. Ve şurada boğazda durmuş durumda. Şunu aynı şekilde şuna da yapacağım. Ondan sonra görmüş olursunuz. Dediğim gibi çok özelliği olan bir şey değil. Sadece kendi kafama göre, düğüm atma yeteneğime göre geliştirdiğim bir şey.
Şuradan görülüyorsa şurada bir tane yine şey var. Adını siz getirin. Koltuk var. Bu koltuğu da kıyamayacağım. Şimdi o deminki diktiğim yere dikeceğim bunu da hemen onun yanına. Bunlar kardeş kardeş. Tutarsa büyürse ne ala. Yoksa zaten çöplüler. Evet. Şu alttaki şeyler alıyorum. Bakın bu da yine hemen koltuk oluşturmuş. Onu koparttım. Şurada yine bir tane koltuk var. Onu da aldım. Deminkilerin yanına soktum. Evet. Şimdi amaç şunu tek bir gövde üzerine çıkartmak. Meyve burada. Meyvenin altındakilerini aldım. Geldim. Şu boğazın olduğu yerden çok geniş bir düğüm atacağım. Sonra düğümün ters istikametinde ipi ters geçirip sıkıyorum. Hop, oluyor sana kör düğüm. Ondan sonra bu şekilde bu buradan yukarı doğru sardırdığım anda almış olacağım. Şöyle alıyorum bunu da. Şunu da aldım. Şöyle şöyle. Evet. Şimdi ipi yukarı kadar çıkartıp yukarıdan boyutunu belirleyip kesip bağlayacağım. Şuraya kadar geldi. Şu kısımdan kesiyorum ipi. Şimdi yukarıdan bağlayacağım.
Evet. Bu oturak aslında. Bunun ihtiyacı yok ama yine de dik durması ve dediğim gibi topraktan gelecek, yaprağına değecek mantar ve benzeri hastalıkları önlemek için yapılması gereken bir şey. Yapmak zorunda değilsiniz. Oturaklar için söylüyorum. Sırıklar ayrı tabii.